Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak Şatem işletmemizde yer alan seralarda kış aylarında en çok tüketilen ürünlerimizden olan göbek marul, kıvırcık marul, düz marul, kara lahana ve brokoli dikim çalışmalarını tamamladık. Ürünlerimiz gelişim süresince titizlikle takip ediyoruz. Amacımız yetiştiriciliğini yaptığımız bu ürünler belediyemize ait sosyal tesislerimize, vatandaşlarımızın sofralarına taze ve doğal olarak ulaştırmak.